Herkese merhaba. Sizlere bu videoda CoinMarketCap'in yeni bir etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Ee, Öğren Kazan etkinliği. Ee, bu etkinlikle birlikte Rose Token e, kazanabilme şansına sahip olacağız. Ee, bu sayfaya geçmek için coinmarketcap nokta com'dan şuradan da Earn Rose'a tıklıyoruz. İlgili sayfa açılıyor. Biraz aşağı indiğimizde burada direkt quiz'e katılma butonu var. Ama bir, size bir sorular sorulacak böyle yedi sekiz tane. Bu videoların içinde de cevapları bulunuyor. Bunları e, izleyip direkt e, cevapları bulabilirsiniz veya direkt, e, cevapları da ben size söyleyeceğim. Oradan da cevaplayabilirsiniz nasıl isterseniz. Ama yine de cevapları, e, araştırmanızı tavsiye ediyorum. E, bir problem de çıkabilir cevaplarda. E, bu yüzden yeniden siz de farklı kaynaklardan araştırmanızı, e, tavsiye ediyorum. E, Take the Quiz butonuna tıklıyoruz bunun için. E, buraya sayfa geldi. Şuradaki quiz'i dolduracağız. on beş tane soru diyor ama hepsi soru değil. Yani yedi sekiz tanesi proje ile ilgili, gerisi, e, doldurmamız gereken diğer bilgiler. Ben robot değilim'e tıkladık. Next dedik. Buradan I agree'ye tıklıyoruz. Buradan Yes'e tıklıyoruz. Burada CoinMarketCap bir hesabınız olması gerekiyor. Bu hesabınızın e-posta adresi neyse bunu yazmanız lazım. Örneğin şöyle doldurayım. Siz de kendi hesabınızınkini doldurmanız lazım buraya. E, Binance User I D'yi soruyor. Bir Binance hesabı gerekiyor yine, e, bu etkinliğe katılabilmek için. Onu da şöyle bulabiliyoruz. Binance'ın sitesine girdik, giriş yaptık. Giriş adımını geçtik. Şuradaki profil gibi kısma tıklıyoruz. Onun altında da pano gibi bir yazı çıkabilir. Daha sonra şöyle bir sayfa geliyor. Buradaki User I D sizin Binance I D'niz oluyor. Oradaki sayıları kopyalayıp kendi adresinizdeki, e, buraya yapıştırmanız gerekiyor. Şimdilik şöyle geçiyorum rastgele. Siz kendi, e, sayılarınızı yapıştırmanız lazım. Buradaki ilk sorunun cevabı şunu işaretliyoruz. Scalable. E, all of the above kısmına tıklıyoruz. Burada on billion kısmına tıklıyoruz. Buradaki kısımda ise Staking and Securing kısmına tıklıyoruz. Diğer sorunun cevabı The First DEX kısmına tıklıyoruz. Burada All of the Above kısmına tıklıyoruz. Buradan Confidential kısmına tıklıyoruz. E, burada da N E V M kısmına tıklıyoruz. Cevaplarımız bu şekilde oluyor. Sizden bir Rose Wallet oluşturmanızı istiyor. Şuraya tıklayıp oluşturacağız sizlerle birlikte. Create Wallet'a tıklıyoruz. E, burada yirmi dört kelimelik size, e, cüzdan kurtarma şifresi veriyor. Bunları, e, kopyalamanız lazım bir tane adreste. Böyle de değiştirebiliyorsunuz. Yani isterseniz kelimeleri değiştirebilirsiniz. Daha sonra bunları kaydettiğini onaylıyorsun. E, bunu kopyaladık buradaki sayıları. Open My Wallet dedik, e, ve buraya yapıştırıyoruz. Open My tekrar Wallet dediğimizde Oasis Wallet hesabımız oluşmuş oluyor. Şuradaki cüzdan adresini de ilgili alana yapıştırmanız gerekiyor. Bu arada o yirmi dört kelimelik şifreyi kimseyle paylaşmayın. Yani onun o kelimelerin sahibi ol-, olursa eğer biri cüzdanınızı ele geçirebilir. Bilginiz olsun. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra next diyoruz. Burada Oasis'i, e, watch listinize eklemenizi istiyor. Şuradan tıklayıp watchlist kısmına geçebiliyoruz. Hesabınız giriş yapılı. Add coins diyoruz buraya. Oasis diyoruz.
Şöyle zaten seçili olarak gözüküyor. Select dediğimizde bu listede Oasis'i görmemiz lazım. Şöyle bir kontrol edelim. Biraz aşağı inelim. Ya bu listede olduğundan emin olmanız lazım. Yoksa e, katılım başarısız olur. Şu an olmamış gibi gözüküyor. Tekrardan kontrol edelim. Muhtemelen eklendi. Şurada gözüküyor. Rose olarak, Oasis olarak ekli. Şu an bir problem yok ve sizden şuradaki share diyoruz. Buradaki adresi kopyalıyoruz. Bu da açık olması gerekiyor etkinliğin başarılı olması için. Şuradaki kısma yapıştırıyoruz. Submit dediğimizde etkinliğe başarılı bir şekilde katılmış oluyoruz. Karşılığında sizlere bir miktar rose gönderecekler. Yani kazanırsanız, başarılı isimlerden biri olursanız on dolarlık rose ve elli coinmarketcap elması gönderilecek. Etkinliğe katılmak bu kadar kolay. Aynı zamanda şuradaki kısımda çıkabilir ben robot değilim diye. Onu da atlamayın. Tekrardan sorabiliyor. Submit form demeniz gerekiyor. Ondan sonra bu işlemden sonra etkinlik katılımınız başarıyla sonuçlanmış anlamına geliyor. Daha sonra yirmi üç gün sonra açıklamalar e, olacak. Aynı zamanda şuradaki kısımdan da ödülü kazanıp kazanmadığınızı anlayabilirsiniz. Token dağıtımı şu an aktif olarak devam ediyor diyor. E, buraya daha sonra Oasis'in ismi gelecek. E-mail adresinizi yazacaksınız. CoinmarketCap, sonra Binance User I D'nizi yazacaksınız. Submit dediğinizde sonuçları görmüş olacaksınız. Kazanıp kazanmadığınızda da buradan öğrenebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.